Galatasaray'da transfer hareketliliği sürüyor...Muslera'dan sonra kaleci arayışlarını sürdüren Galatasaray'ın bir numaralı hedefi Manchester City forması giyen Ederson olmuştu. Brezilyalı kaleci ile görüşmelerini sürdüren sarı kırmızılılara kötü haber geldi. Kararını verdi. Sky Sports'ta yer alan habere göre, Manchester City Ederson transfer kararını verdi. Pep Guardiola, Ederson'u takımda tutmak istiyor. Galatasaray'ın ilgisine rağmen Ederson'un ayrılmasının istenmediği ve sarı kırmızılardan henüz resmi bir teklif gelmediği kaydedildi. Okan Buruk ne demişti? Okan Buruk, Ederson transferi için ne demişti? Çok uzun bir kaleci listemiz var. Ter Stegen ve Ederson'un kulüpleriyle mevcut sözleşmeleri bulunuyor. Bu durum, transfer sürecinde belirleyici olacak. Tüm bu detaylar netleşmeden sonraki adımları konuşmak erken.